Bugün ilimizde Palandöken Dağı'nda, Palandöken Kayak Merkezi dışında şu anda önünde bulunduğumuz Sultan Sekisi mevkiinde üzücü bir hadise meydana gelmişti. Burada ilk açıklamadan sonra ben hem şehir hastanemizde hem de üniversite hastanemizde yaralılarımızı ziyaret ettim. Sağlık durumları hakkında bilgi aldım. Şehir hastanemizde 3 tane sporcumuz müşahede altına alınmıştı. Onların sağlık durumları gayet iyiydi. Herhangi bir sıkıntıları yoktu. Başhekimimizin verdiği bilgiye göre akşama kadar da müşahede altında tutulduktan sonra taburcu edilecekleri yönünde bilgi edindim. Ardından üniversite hastanesine geçtim. Orada Emre Yazgan kardeşimiz, sporcumuzun yoğun bakımda tedavi gördüğünü, doktorlarımızın bütün tıbbi imkanları kullandıklarına dair bilgi aldım doktorlarından. Fakat şu an itibariyle saat 14.30 itibariyle Emre Yazgan kardeşimizin Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu, vefat ettiğini maalesef üzülerek sizlerle paylaşmak durumundayım. Emre'nin ikiz kardeşinin durumu gayet iyiydi. O da üniversite hastanemizde tedavisi devam ediyordu. Onunla ilgili herhangi bir sıkıntı, problem yok. Ben bu vesileyle Emre Yazgan kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Ailesine başsağlığı diliyorum. Aynı zamanda hem spor camiamıza hem de milletimize başsağlığı dileklerimizi iletiyorum. Antrenörlerini de ziyaret ettim. Aynı zamanda milli takım, genç milli takım judo kampının antrenörünü de ziyaret ettim. Kendisinden aldığım bilgiye göre sporcularımızın 4 gündür burada olduklarını, kampta olduklarını, daha bir haftada burada kamp yapacaklarını ifade ettiler. Eğer bu elim hadise olmasaydı önümüzdeki hafta sonuna kadar da burada kamplarına devam edeceklerdi. Ben rotayı ne şekilde belirlediklerini de kendilerine sordum. Söyledikleri, ifade ettikleri, biz 4-5 senedir zaten bu bölgeyi tanıyoruz, biliyoruz. Önceki senelerde de bu bölgede kondisyon amaçlı yürüyüşlerimiz, kamplarımız oldu. Dolayısıyla bölgeyi de tanıdığımız için, bildiğimiz için herhangi bir yerden bilgi almaya da gerek duymadık şeklinde bilgi ifade ettiler bana. Dolayısıyla böyle bir müessif hadise meydana geldi. Şunu da ifade etmek lazım. Dün Meteoroloji 12. Bölge Müdürlüğümüzün bölgemizle ilgili don, buzlanma, dik ve yamaçlı yerlerde de çığ tehlikesinden bahseden bir paylaşımı vardı. Demek ki sporcularımızın bundan haberi olmadıkları için böyle bir hadisenin vuku bulduğunu, zuhur ettiğini düşünüyoruz. Ben tekrar bu müessif hadiseden dolayı tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Teşekkür ederim. Sorularınız varsa cevaplamaya hazırım.
Herhangi bir soruşturma falan var mı efendim?
Bu olayın olması, yani duyulması üzerine Cumhuriyet Başsavcılığımız hemen bir Cumhuriyet Savcımızı görevlendirdi. Olayla ilgili adli soruşturma şu anda başlamış durumda. Onun dışında biz de adli ve idari yönde, adli hariç idari yönden de bir soruşturma yürüteceğiz.
Kayak merkeziyle bir ilişkisi yok değil mi Sayın Valim olayla?
Burası şu anda kayak merkezine, yani olayın çığ hadisesinin olduğu yer kayak merkezine 1 kilometre mesafede bir yerde. Arkamızdaki alan Sultan Sekisi diye tabir ettiğimiz yer. Dolayısıyla şu anda kayak merkezimiz bu olaydan etkilenmiş durumda değil. Onun için zaten şu anda tüm pistlerimiz kayak severler tarafından kullanılıyor. Onlar kayaklarını yapmaya devam ediyorlar. Kayak merkezimizle ilgili herhangi bir olumsuz durum söz konusu değil.
Araçlar zarar verir. Yol üzerinde araç bırakmayalım.